Sayısal dersleri yükseltmek için hangi Allah dostu demiş? Evet hocam.
Evet. <laughs> Hepsi diyebiliriz ama şöyle, e, şimdi enerji alanı açık mı, kirli mi?
Hepsi. Hepsi.
Bir kişide ona bakmak lazım. Algı yani altıncı çakra ne düzeyde çalışıyor, mühürlü mü, açık mı? Çünkü altıncı çakrada sıkıntı varsa odaklanma problemi çıkar, hafıza problemi çıkar. Ee, onun haricinde ders çalışırken kişi zorlanmaya başlar.
Evet.
Altıncı çakra açıksa su gibi akar.
İstanbul'da Öznur Kutlu. İstanbul'da çok canım kardeşim. O kadar çok ki İstanbul, Bursa, Konya, e, Mersin, Hatay, oralarda her yerde çok. Dünyanın hiçbir yerinde, dünyanın hiçbir ülkesinde.
Diyarbakır.
Bakın bizler dil, din, renk, ırk ayrımı yapmaksızın olaylara bakıyoruz. İnsana insan olarak bakıyoruz. Çünkü Allah'ın yarattığını kulu Allah için seviyoruz. Bu yüzden ama bir baktığınızda ben dünyayı gezmişim. Hakikaten gezmediğim ülke var mı diye birkaç ülke kalmış. Ve dolayısıyla hiçbir yerde bu kadar çok Allah dostu türbesi yok. Ama Türkiye'de Anadolu topraklarında karış neredeyse e, her yüz metrede bir Allah dostu türbesine rastlıyorsunuz. Peki bu önemli mi, önemsiz mi? Çok önemli, biliyor musunuz? Anadolu'nun yarınları o Allah dostlarının yardımlarıyla ve destekleriyle yarınları o kadar mucizelere açık ki göreceğiz hepimiz. O savaşlar kazanılırken, o savaşlar kazanılırken o yenilmez denilen insanları yendiğimiz zaman yedi düvelle savaşırken biz o on beşlikler, on beş yaşında hani bazı liseler var o dönem hiç mezun vermemişler. Çünkü hepsi cepheye gitmiş, lise çağı bakın. Hiç dönen olmamış. Ondan dolayı da o lise o yıl hiç mezun vermemiş. Yaşadığımız günler, tarihimiz bizim böyle durumlarla dolu. <coughs> Peki o çok güçlü olan orduları biz o koşullarda Nasıl yendik sizce? Sadece bir başımızdaki, evet, Allah hepsinden razı olsun, hepsine Allah rahmet eylesin. O büyük lider Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere diğer bütün onun silah arkadaşları. Evet, hepsi çok önemliydi. Ama sevgili canlar, savaş, bakın ben eski bir askerim. Savaş denilen konunun bazı e, net net olan konuları vardır. Güç mukayesesi deriz ona biz. Karşınızda bir düşman var, onun bir gücü var. İmkan ve kabiliyet deriz. Ve bir de siz varsınız. Sizin de bir takım imkan ve kabiliyetleriniz var. Onun da var. İkisini şöyle bir baktığınız zaman kabul edilebilir bir oran değil. Onların durumu ve sizin durumunuz. Bizler o Kurtuluş Savaşı'na girdiğimizde yıkılmış, bitmiş, tükenmiş, hasta denilen, gerçekten de hasta olan Osmanlı Devleti artık o hasta adamlık bitmiş, ölüm yatağındaki bir devlet gibiydi. Düşünsenize İstanbul nasıl nasıl günlerce o düşman gemileriyle işgal edilmemiş miydi? Bizim içimizdeki insanların çoğu hangi ülkenin mandasını kabul edelim diye birbirlerini tartışmıyorlar mıydı? Gruplar yok muydu? Amerikancı olanlar, İngilizce olanlar, Fransızca olanlar, Almanca olanlar. Bir de onlar vardı. Onlar kim? Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları. Hayır dediler. Manda ve himaye kabul edilemez ama o savaş kazanıldı. O savaşlar kazanılırken o eldeki tüfekler tahta gibi, tahtadan gibiydi. Karşısındakilerin hepsinde otomatik silahlar varken karşısı, karşımızdakilerin hepsinde o gemiler, o deniz kuvvetleri, o hava kuvvetleri ve o kara kuvvetleri varken biz de yürekli, inançlı, ölürsem şehit olurum diyen gençler vardı cephede. Bir de o kahraman, evet, komutanlar. Peki o savaş nasıl kazanıldı sevgili canlar? Bizler yıllardan beri maneviyat diyoruz. Bizler yıllardan beri hocanızla öğrenci yetiştiriyoruz. Bizler bioenerji artı diye bir eğitim veriyoruz. Allah dostlarıyla bir olmaktan, yol yürümekten, onlarla yoldaş olup Allah dostu olabilme inancında ve mücadelesinde insanlar yetiştiriyoruz. Bakın, gördük, yaşadık ve bildik. O Allah dostları ve Allah'ın planı ve o Allah'ın planında görev alanlar hiçbir zaman kaybetmezler. Bu yüzden diyoruz ya, iki bin yirmi üç sonrasında Türkiye Cumhuriyeti, iki bin yirmi üçten sonraki takip eden yıllarda bütün dünya olumsuz olumsuz olaylar yaşarken o olumsuz olayları onlar gibi yine biz de yaşayacağız diyoruz. Ama öyle şeyler, öyle güzel şeyler olacak ki diyoruz, dünyayı yöneten bir merkez olacak. Dünyayı yöneten bir güç olacak. O Osmanlı Devleti'nin on katı büyüklüğüne erişecek. Biz bunu coğrafi sınırlar olarak kastetmiyoruz. Güç olarak ve yönetim ve karar veren devlet olarak, yön belirleyen devlet olarak onları kastediyoruz. Anadolu, Anadolu sıradan değildir. Dünyanın enerji hatlarının dinamosudur, merkezidir, geçiş noktalarıdır. Modül üç Sırlar modülünde bizler Anadolu'yu bu gözle ve farklı bir gözle öğrencilerimizle paylaşıyoruz. O sırlar sadece benim o modül üç şifa meleklerime aittir. Orada anlattıklarımızı, bazı şeyleri size burada anlatamam. Bazı şeyler vardır ki benim o modül üç şifa meleklerime aittir. Onun dışında modül iki öğrencilerimin bile bilmeleri erken olan hususlardır. Böyle işte sevgili canlar, maneviyat, Allah dostları ve Allah planı. Bu kavramları hepiniz hep akılda tutun. Rüyada fiziki alemde hiç bilmediğimiz türbeleri görmek. Genelde devamında gidilir, bulunur o türbeler. Bunun manası nedir? Sizin görüşleriniz nedir demiş hocam.
Rehberlik almışsınız. Allah dostları size burada bir mesaj iletmiş, davet etmiş sizi. Ocaklığının farkına var, gel bize katıl demiş aslında. Ee, size burada bir mesaj göndermiş. Ee, mutlaka bu tarz rüyalar gö- görenler o rehberliğini alsın ve mutlaka bunu tamamlasın.
Negatif düşünceler, kemik erimesi, kalp ve damarlarımızda hastalık oluşturur mu? Ben öyle olduğunu hissediyorum. Size de sormak istedim. Gülaç Sever kardeşim sormuş hocam.
Sürekli negatif düşünmek, sürekli bunu zihnimizde beslemek. Tabii ki hastalık çeker. Bizim enerji bedenlerimiz var.
En dıştaki bedenimiz ruhsal bedenimiz, onun önündeki zihinsel beden, bakın zihnimiz, zihnimizle düşündüklerimiz. Dolayısıyla siz zihninizden negatif düşünceler düşündükçe o bedeni eritirsiniz. Ee, ardından gelen duygusal, eterik ve en son fiziki beden. Bu bedenler eridikçe hastalık eterik bedene doğru yaklaşır. Ve eterik bedene geldiğinde artık çakralarınızda hissedersiniz ve fiziki bedene geçmiş olur, geçmiş olsun. Oysa ki siz bu enerji bedenlerinizi, zihninizi, duygusal bedeninizi, ruhunuzu besledikçe sağlığınız güçlü, hastalıktan uzak olmuş olursunuz.
Hocam çok önemli, kayıyor çünkü yazılar. Çok önemli bir soru var. Ben enerjiye inanırım ama büyüye çok önemli bakın. Büyüye inan, inanmıyorum. Yani bakınca nasıl anlıyorsunuz böyle bir şey olduğunu? His mi yoksa gözle görülür bir şeyler mi oluyor?
Bu tamamen duru görüsü, duru görüsü olanın gözüyle görebileceği bir şeydir.
Kişilerin gözlerinde. Evet.
Duru görüyle net bir şekilde görülür. Tılsım dediğimiz şey zaten üç harflidir ve tılsımla yapılmış her şey büyüdür, muskadır. Bu da ne yapar? Ne yapıyor biliyor musunuz? Çakralarımızda mühür dediğimiz birbirine enerji akan geçiş noktaları vardır. Bunları minik delikler olarak düşünebilirsiniz. Yani çakralar aşağıdan yukarıya doğru dizili. Burada mühür dediğimiz minik delikler var ve buradan aşağıdan yukarıya doğru enerji akıyor. Peki bu delikler kapandığı zaman, yani bu delikler mühür noktaları kapandığı zaman ne oluyor? Mühürlenmiş oluyor. Enerji akışı duruyor. Enerji akışı durduğu zaman neyle durur bu? Oraya bir varlık yapışır, bir tılsım gelir veya yapılmış bir işlem diyoruz. Ne oldu? Kapattı orayı. Enerji akışı bitti. İşte kilitledi sizi. Çakraların manen temsil ettikleri alanı, yani kök çakra evlilikse, paraysa, işse, kısmetse, orada mühürlendiği zaman ne oldu? Aşağıdan yukarıya doğru akış bitti. Kendi içini besleyememeye başladı. Ne oldu? Mühürlendi.
Şimdi o negatif, pardon hocam.
Mühürlendiği zaman ne oldu? Kısmet kapandı. Kişi evlenemedi. Evliyse evliliği bozuldu. Çünkü oraya gelen varlık görevini yerine getirmek zorunda. Kişinin evliliğini kapatmak için yapılmışsa evliliği bozulur. Evlenemesin diye yapılmışsa evlilik biter. Para kazanamasın diye yapılmışsa iflas eder. Yani bu mühürler bundan dolayı o kadar önemlidir ki. Peki inanmıyorum diyorsun. O zaman e, Kur'an-ı Kerim'de geçer bunlar. Hazreti Muhammed'e yapılmış olan büyüler, muskalar vardır. O zaman bu kitaba inanmamakla eşdeğerdir.